Bugün 3 Aralık 2025 Çarşamba, ben Derya Efe, Avrupa Haber başlıyor. Değerli izleyenler, Avrupa'da savaş endişesi her geçen gün büyüyor. Rusya ile Batı arasındaki gerilim karşılıklı açıklamalar ve tatbikatlarla yeniden tırmandı. Karadeniz'de Rusya ile ticaret yapan gemilerin hedef alınmasını sert sözlerle eleştiren Putin, eğer Avrupa savaş istiyorsa biz hazırız ifadelerini kullandı. Avrupa ülkeleri ve NATO ise Rusya ile olası bir savaşa karşı tatbikatlara hız verdi.
Avrupa'da son dönemde iyice artan savaş endişesi Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in açıklamalarıyla daha da yükseldi. Ukrayna'nın Karadeniz'de Rusya bağlantılı 3 gemiyi insansız araçlarla hedef alması Putin'i öfkelendirdi. Rusya Devlet Başkanı Putin yaptığı basın açıklamasında hem Avrupa ülkelerini hem de Ukrayna'yı hedef aldı. Rus lider eğer savaş istiyorlarsa biz hazırız dedi. Rus gemilerine yapılan saldırıları da bir korsanlık faaliyeti olarak yorumlayan Rusya Devlet Başkanı, böyle devam ederse Ukrayna'ya destek veren ülkelerin gemilerine benzer faaliyetler düşünebiliriz diye de ekledi. Brüksel'de düzenlenen NATO ülkelerinin Dışişleri Bakanları toplantısında konuşan NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, Rusya'ya tepki gösterdi. Rus ordusunun Avrupa sınırlarında tehlikeli ihlaller yaptığını söyleyen Rutte, jetler ve insansız hava araçlarıyla hava sahamızı ihlal ettiler, sabotaj eylemleri gerçekleştirdiler, karasularımıza casus gemileri gönderdiler ifadelerini kullandı.
Again, Ukraine. How to make sure that Ukraine stays as possible. Peace talks are ongoing. That's good. But at the same time, we have to ensure that whilst they take place, and we are not sure when they will end, that Ukraine.
Almanya Dışişleri Bakanı Johann Wadephul, NATO toplantısında yaptığı açıklamada Almanya'nın 200 milyon dolar değerinde yeni bir askeri ekipmanı iki paket halinde Ukrayna'ya göndereceğini açıkladı. Alman bakan ayrıca dondurulmuş Rus varlıklarının Ukrayna'nın çıkarına kullanılması gerektiğini ve Avrupa Birliği olarak bu konu üzerinde çalıştıklarını söyledi.
Gemeinsam hier mit unseren Freunden in Polen und Norwegen ein großes weiteres Paket packen können, was notwendig
Avrupa ve NATO ülkeleri ise askeri tatbikatlara hız verdi. Almanya, Polonya ve Finlandiya Rusya ile çıkabilecek olası bir savaşa karşı tatbikatlara başladı. NATO ve Avrupa ülkelerinden 32 ordunun katılımıyla Romanya sınırındaki NATO tatbikatı başladı. 10 bin askerin katıldığı tatbikatın hedefi ABD olmadan Rusya'ya karşı savunmayı geliştirmek. Avrupa medyasında çıkan haberlere göre NATO sadece savunmayı değil, saldırı yapmayı da planlıyor. NATO yetkilileri Rusya'dan barışı bozacak bir girişim olduğu takdirde siber saldırılar düzenleyerek ülkenin internet ve iletişim ağını çökerteceklerini açıkladı.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Filistin için kritik bir oylamaya daha sahne oldu. Uluslararası toplum İsrail'e işgale son verme ve iki devletli çözümü hayata geçirme çağrısını güçlü bir çoğunlukla yineledi. Türkiye'de Gazze'deki insani duruma dikkat çekerek kararların uygulanması için tüm ülkelere çağrı yaptı.
Filistin'e barış gelmesi için Birleşmiş Milletler'de bir karar daha oylandı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapılan oylamada İsrail'i işgale son versin, iki devletli çözüm hayata geçirilsin çağrısı yapıldı. Oylamada 11 ülke çekimser kaldı, 151 üye ülke evet oyu kullanırken İsrail ve ABD başta olmak üzere 11 ülke hayır oyu verdi. Böylelikle Birleşmiş Milletler'de Filistin'e karşı sorumluluğunu yeniden teyit etti. İsrail'in 1967 sonrası işgaline son verilmesi, iki devletli çözümün desteklenmesi, yasa dışı yerleşimlerin durdurulması talep ediliyor. Genel Kurul'da konuşan Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Ahmet Yıldız, Gazze'deki insani durumu endişe verici olarak nitelendirdi. Büyükelçi Yıldız, tüm üye ülkeleri bu kararların uygulanması için gayretle çalışmaya da çağırdı. Genel Kurul'da ayrıca Golan Tepelerindeki İsrail işgali de oylamaya sunuldu. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, İsrail'in Suriye'nin Golan bölgesini işgalini ve fiili ilhakını yasa dışı kabul ederek bölgeden çekilmesi çağrısı yapan kararı kabul etti. 123 üye ülke evet oyu kullanırken İsrail ve ABD başta olmak üzere 7 ülkede hayır oyu kullandı. Oylamada 41 ülkede çekimser kaldı.
Fransa'da halk hükümetin kemer sıkma politikalarını ve 2026 yılı bütçe tasarısını protesto etmek için ülke genelinde sokaklara çıktı. Paris ve Lyon'da yapılan gösterilerde sendikalar bütçenin işçiler, emekliler ve kamu hizmetlerine olumsuz etkilerini vurguladı ve daha fazla yatırım talep etti.
Fransa'da halk bir kez daha sokaklara indi, hükümetin kemer sıkma politikalarına tepki gösterdi. 2026 bütçe tasarısını protesto eden Fransızlar ülke genelinde gösteriler düzenledi. Başkent Paris'te sendikaların çağrısıyla geniş katılımlı bir yürüyüş yapıldı. Katılımcılar hükümetin kemer sıkma politikalarını, ücretlerin yerinde saymasını ve kamu hizmetleri kesintilerini protesto etti. Sendika liderleri bu bütçenin işçiler, emekliler ve kamu sektörü açısından çok sayıda ve ciddi olumsuzluk barındırdığını belirtti. Daha fazla yatırım yapılmasını talep etti. Gösterilerin bir diğer adresi Lyon kentinde de binlerce kişi sokaktaydı. Göstericiler taşıdıkları bayrak, pankart ve dövizlerle bütçenin kamu sektöründe istihdamı tehdit ettiğine vurgu yaptı. Katılımcılar 2026 bütçe tasarısının hali hazırda zorlanan kamu hizmetlerine zarar verebileceği uyarısı yaptı. Sendikalar da hükümete tasarı üzerinde baskı kurulması için gösterilerin devam edeceğini belirtti. Polisin geniş güvenlik önlemleri aldığı gösteriler olaysız bir şekilde sona erdi.
Almanya'da Başbakan Merz'in liderliğini yaptığı Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin aşırı sağ parti AfD ile yakınlaşmasına eleştiriler artıyor değerli izleyenler. Bu yakınlaşmaya tepki gösteren aktivistler ilginç bir eylem düzenledi. Aktivistler aşırı sağcı bir terörist tarafından öldürülen Kassel Bölge Valisi'nin heykelini Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin genel merkezinin önüne koydu.
Bu değerleri paylaşmayan istediği zaman bu ülkeyi terk edebilir dedi, bir aşırı sağcı tarafından katledildi. Almanya'nın başkenti Berlin'de 2019'da neonazi terörist Stefan Ernst tarafından öldürülen Kassel Bölge Valisi Walter Lübcke'nin heykeli Hristiyan Demokrat Birlik Partisi Genel Merkezi önüne konuldu. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin AfD ile yakınlaşmasına tepki gösterildi. Siyasi Güzellik Merkezi adlı aktivist grup, Walter Lübcke Anıt Parkı projesi kapsamında Lübcke'nin heykelini Mitte ilçesinde bulunan partinin genel merkezinin önüne yerleştirdi. Ardından açıklamalarda bulunan aktivist grup, Walter Lübcke heykeliyle Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin AfD ile yakınlaşmasına karşı uyarılarda bulunulduğunu belirtti. Hristiyan Demokratlara AfD ile işbirliği yapmaması gerektiği yönündeki sorumluluğu olduğunun hatırlatıldığına vurgu yapan grup, Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin olmadan AfD'nin iktidara gelmesi mümkün değil ifadesini kullandı. Açıklamada parti yönetiminin aşırı sağa karşı duranları unutmaması gerektiği vurgulandı. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ise eylemi çirkin olarak nitelendirdi. Lübcke'nin bu tür sanatsal provokasyona dahil etmenin saygısızlık olduğu belirtildi. Ayrıca bu tür eylemlerin ülkedeki toplumsal iklimi daha da kötüleştirdiği vurgulandı. Kassel Valisi Walter Lübcke, 2015'te mültecilerin Almanya'ya gelmelerini eleştirenlere karşı bu değerleri paylaşmayan istediği zaman bu ülkeyi terk edebilir, her Alman bunu yapmakta serbesttir ifadesini kullanmış ve bu açıklaması aşırı sağcı çevrelerce büyük tepki çekmişti. Vali Lübcke 2 Haziran 2019'da evinin bahçesinde neonazi Stefan Ernst tarafından başına tek kurşun sıkılarak öldürülmüştü.
Almanya'da derinleşen ekonomik kriz medya sektörünü de ciddi bir şekilde etkiliyor. Reklam gelirlerindeki düşüş ve sektörlerdeki yapısal değişimler şirketleri zor durumda bırakıyor. Alman medya devi RTL bu koşullara yanıt olarak yaklaşık 600 çalışanını işten çıkartacağını açıkladı.
Almanya'da derinleşen ekonomik kriz etkisini arttırıyor. Daha öncesinde otomotiv devlerini sağlayan kriz şimdi de medya sektörünü vurdu. Ülkedeki ekonomik çalkantılarla sarsılan Almanya yayın devi RTL tasarruf önlemlerini artıracağını açıkladı. Bu kapsamda yüzlerce çalışanı etkileyecek işten çıkarma planının hayata geçirileceği belirtildi. Alman medya şirketi bu kararın yapısal ve ekonomik zorluklarla başa çıkmak ve konumunu güçlendirmek amacıyla alındığını duyurdu. Kapsamlı bir yeniden yapılanma sürecine gireceklerini vurgulayan şirket, yaklaşık 600 tam zamanlı çalışanının işten çıkarılacağını açıkladı.
RTL işten çıkarmalara gerekçe olarak zayıf ekonomi nedeniyle yaşanan reklam gelirlerindeki düşüşü ve medya sektöründeki yapısal değişimleri gösterdi. Şirket yönetimi işten çıkarmaların sosyal sorumluluk bilinciyle uygulanacağını belirtti. Bu doğrultuda işten çıkarmaların özel bir tazminat programı ve erken emeklilik düzenlemeleri yoluyla insani şartlarda gerçekleştirileceğini ifade etti. RTL yeniden yapılanmayla birlikte Alman pazarındaki rekabet gücünü arttırmayı ve dijital dönüşüme ayak uydurmayı hedefliyor.
Türk savunma ihracatındaki Afrika yükselişi sürüyor. Türkiye'nin milli hava platformları Afrika ülkeleri için güvenilir bir çözüm sunarken TUSAŞ da bölgedeki orduların kapasitesini artırıyor. Bu ihracat başarıları Türk savunma sanayinin uluslararası itibarını ve diplomatik etkisini güçlendiriyor.
Türk savunma ihracatında Afrika yükselişi sürüyor. Türkiye'nin milli hava platformları Avrupa ülkeleri için güvenilir bir tedarik seçeneği haline geliyor. TUSAŞ, Mısır'ın başkenti Kahire'de düzenlenen Mısır Savunma Fuarı'na katılarak insanlı ve insansız hava araçlarının maketlerini sergiledi ve yoğun tanıtım pazarlama çalışmaları yürüttü. Fuarda 90 ülkeyle aktif görüşmeler gerçekleştirildi. Afrika'daki 40'tan fazla ülkede bu çalışmaların önemli bir parçası oldu. Son 5 yılda Afrika'dan 7 ülkeyle 14 sözleşme imzalayan TUSAŞ, bazı teslimatları tamamladı, bazılarını ise sürdürüyor. Afrika'da Atak helikopteri, Hürkuş temel eğitim uçağı, Anka ve Aksungur insansız hava araçları gibi tüm seri üretim hava platformları görev yapıyor. Bu platformların yaşam döngüsü yaklaşık 25 yıl ve ürün çeşitliliğinin artması bekleniyor. Baykar ve TUSAŞ'ın milli insansız hava araçları birlikte düşünüldüğünde Afrika'da yaklaşık 25 ülkede Türk savunma sanayi ürünleri kullanılıyor. Bu platformlar sayesinde elektrooptik sistemler, mühimmat ve radar gibi farklı üreticilerin ekipmanları da ihracat fırsatı buluyor. Afrika ülkeleri ise bu gelişmiş sistemlerle operasyonel etkinliklerini arttırıyor. Türk savunma sanayi ürünleri uluslararası pazarlardaki başarılarıyla Türkiye'nin Afrika başta olmak üzere global diplomatik çabalarını güçlendiriyor.
İngiltere'de artan tüketim ve israf toplumun yeni çözümler üretmesini sağladı. Mobil uygulamalar, paylaşım grupları ve sosyal mağazalar sayesinde milyonlarca ürün çöpe gitmeden yeni sahiplerini buluyor. Ülkede gönüllüler marketlerden toplanan yiyecekleri dağıtıyor, tamir kafelerinde eşyalar onarılıyor.
İngiltere'de israfı azaltmak için mobil uygulamalar, paylaşım grupları ve sosyal projeler giderek yaygınlaşıyor. Yapılan araştırmalara göre ülke genelinde her yıl 9,5 milyon ton yiyecek çöpe giderken 8,5 milyon insan gıda fakiri olarak sınıflandırılıyor. İngiltere'de faaliyet gösteren Atık ve Kaynaklar Eylem Programı israfı önlemek için çalışmalar yürütüyor. Bu çalışmalardan biri de ürünlerin çöpe gitmeden yeni sahiplerine ulaşmasını savunuyor.
Bu anlayış toplumda büyük karşılık bulmuş durumda. Mahalle bazlı sosyal medya grupları ve mobil uygulamalarda her ay 1,29 milyon ürün ücretsiz paylaşılmak üzere sisteme yükleniyor. Marketlerde son kullanma tarihi yaklaşan yiyecekler gönüllü ekipler tarafından toplanıp uygulamalara ekleniyor. Restoran ve kafelerde satılmayan ürünler de gün sonunda çok düşük fiyatlara veriliyor. Birçok kişi kaliteli eşyaların çöpe gitmemesi için evinin önüne "alabilirsiniz" notuyla kullanılabilir eşyalar bırakıyor. Kitaplarsa yağmurdan etkilenmemeleri için küçük kütüphane kutularına konuluyor. Bozuk eşyaların çöpe gitmesini önlemek için gönüllülerin çalıştığı tamir kafelerde önemli bir rol oynuyor. Elektronik eşya, bisiklet ve kıyafetler burada onarılarak yeniden kullanılabilir hale getiriliyor. Bu çalışmalarla hem elektronik atık azaltılıyor hem de insanlara tamir kültürü aşılanıyor. Londra'da tamir kafeler için çalışan Alex Horn, hedeflerinden birinin elektronik atıkla mücadele olduğunu anlattı.
The amount of mining required for one mobile phone is at least 550 kilograms of mining.
Horn, kullanılamaz duruma gelen bir elektronik aletin ilk olarak tamir edilmesi gerektiğini savunuyor. İngiltere'de takas etkinlikleri de ilgi görüyor. Özellikle çocuk eşyaları ve oyuncaklar sık sık el değiştiriyor. Aileler hızlı büyüyen çocukları nedeniyle kullanılmamış eşyaların çöpe gitmesini istemiyor. Londra'daki çocuk eşyası takas etkinliğini düzenleyen Stephanie Stratton, "Çocuklar çok hızlı büyüyor, bazı eşyaları hiç kullanamıyorsunuz, hiç giyilmemiş ya da çok az giyilmiş bu kıyafetleri çöpe atmak dünyada olanları düşündüğümüzde suç olmalı" dedi.
Avustralya'da 10 Aralık'ta yürürlüğe girecek yasayla 16 yaş altındaki gençler sosyal medya platformlarından çıkış yapacak. Ülkede yüz binlerce çocuğu etkileyecek düzenlemenin hedefi ise çocukların güvenliği ve sağlığının korunması.
Sosyal medyaya yaş sınırlaması getiren ilk ülke olan Avustralya'da 16 yaş altındaki kullanıcılar hesaplarına veda ediyor. 10 Aralık'ta yürürlüğe girecek yasaya sayılı günler kala Avustralya'daki Instagram kullanıcılarına uyarılar gelmeye başladı. Yapılan uyarıda yasal düzenlemeler nedeniyle 16 yaş altındaki kullanıcıların hesaplarına 10 Aralık'tan itibaren ulaşamayacağı belirtildi. Kullanıcılar 16 yaşına girene kadar hesaplarına ulaşamayacak ve bu hesaplar kapatılacak. Düzenlemeden yaklaşık 500 bin Avustralyalı çocuğun etkilenmesi bekleniyor. Instagram ve Facebook şirketleri düzenlemenin yürürlüğe girmesine kısa bir süre kala çok sayıda hesabı silmeye başladı. Düzenleme tüm sosyal medya şirketlerini bağlıyor, kurallara uymayan şirketlere ise ağır yaptırımlar gelecek. 16 yaş altındaki gençlerin yanlış bilgiler girerek hesap açma ihtimaline karşı şirketlerle ortak çalışmalar yapılacak. Üyelik sırasında kimlik bilgisi girme en önemli adım olacak. Şirketler yapay zeka teknolojisini de kullanarak hesabı kullanan kişinin yaşını tespit edip önlem alacak.
Sosyal medya yasağı hakkında açıklamalar yapan Avustralya İletişim Bakanı Anika Wells ise çocukları ruh ve beden sağlıklarını korudukları için çok mutlu olduğunu söyledi. İletişim Bakanı Wells yaptığı açıklamada, "Biz şirketlerin yanında değil, anne babaların, çocukların yanındayız. Ailelerin bana verdiği destekten güç alıyorum. Bu yasağı uygulamak bizim için ahlaki zorunluluk" ifadelerini kullandı.
Evet, Avrupa ve dünya gündemini aktardık ancak veda etmeden önce hatırlatalım, bize ekrandaki iletişim adresinden ve sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, yarın çok daha güzel ve keyifli haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle mutlu akşamlar.